Selam aleyküm arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Pudra rengi bir yazmam var arkadaşlar. Çok güzel bir model üzerine yaptım arkadaşlar. Beyaz ve pudra rengi iple. Çok kolay bir model. Evet modelimiz böyle arkadaşlar. Evet hemen modelin yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen modelimize başlıyoruz. Öncelikle ben ara zülafalarını 5 tane yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve zülafamın içine geri dönüyorum. ve aynı zulafanın içine dört tane fırfırımızı yapıyoruz bir iki üç ve 4 tane kırmızı yaptık tekrar ara zülafalarını 6 tane yapıyorum 1 2 3 4 5 6 6 tane ara zülapalarını yaptım. Tekrar zülapamın içine geri dönüyorum ve arada 5 tane zülapamız kalıyor arkadaşlar. Hemen 4 tane daha fırfırımızı yapıyoruz. 1 2 3 4 4 tane daha pırpırımızı yaptık. Tekrar araç yapalarını 6 tane yapıyorum. bir iki üç dört beş altı altı tane daha ara zülafalarımı yaptım Evet bu kadar yeterli arkadaşlar diğer ipimi de alıyorum Evet arkadaşlar diğer ipimi de aldım. Hemen baştaki fırfırımıza atıyoruz. Bu ara ipimizi biraz bol bırakıyoruz. Böyle tekrar diğerlerine atıyorum. Tekrar geri dönüyorum sürafalarıma. Ve son zürafamın zürafanın içine 3 tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3 3 tane kırmızı yaptık ve evet, böyle tekrar diğerini atıyorum aradaki ipimizi biraz bol bırakıyoruz böyle tekrar diğerlerine atıyorum tekrar geri dönüyorum ve aynı yere 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. 1 2 3 tane daha yaptım. Pırpırımızı ve bu ipimizi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar beyaz ipimi aldım aradaki ipe bol bırakılan ipe ipimi bağlıyorum ve aynı yere üç tane Kırpırımızı yapıyoruz. Bir, iki, üç, üç tane kırpırımızı yaptık ve ipimizi kesiyoruz fazla olan ipimizi de. ve tekrar diğerine bağlıyorum ve aynı şekilde burada da üç tane pırpırımız yapıyoruz. bir iki üç üç tane daha, birbirimizi yaptık. Bu da kestim arkadaşlar. Evet arkadaşlar modelimiz böyle çok güzel bir model basit bir model arkadaşlar iki günde bitirilecek bir model İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniyorum arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere hoşça kalın Allah'a emanet olun